Evet, herkese tekrardan selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Five Nights at Candy's'e kaldığımız yerden devam edeceğiz demek isterdim ama bugün finali oynayacağız. Hatta ekstra Custom Night'a falan gireceğiz. Şimdi nasıl altıncı gece açıklıyorsanız burada biliyorsunuz iki yıldız falan olmuş. Ben aslında bir önceki bölümde biliyorsunuz beşinci gece kadar geldik, altıyı oynamadık. Ben altıyı normalde oynadım ama kayıt bozulmuş. E, bozulduğu için maalesef altıncı geceyi e, geri yani yapamadım. Ben de bugün altıncı geceyi tekrar oynamak istemedim. O yüzden bugün sizlerle birlikte ne yapacağız biliyor musunuz? Bu bir önceki bölümlerde size söylemiştim. Shadow Candy olayı var ya, onu yapacağız. E, bu arada bir önceki videoyu ben altıncı gece yaparken bir arkadaşımla beraber çekmiştim. Kayıt bozulunca maalesef onun da şeyi gitti. O yüzden şu anda e, videoyu iki dakika durdurun. Hem aşağıdan hem like hem de abone oluyorsunuz. Hem de linke gidin. Linkten o arkadaşımın kanalını bulup hem abone olabilir hem de son videosuna like atabilirsiniz. İçeriklerini ben gayet beğeniyorum. Çok güzel içerik yapıyor. Ee, hazırsanız videoya geçelim. Hadi bakalım. Evet, şimdi burada e, tüm karakterlerimiz var. Hatta eski, yeniye hepsini görebiliyoruz. Bu arada altıncı gecede Red karakterimiz açılmıştı. Siz onu görmediniz. O yüzden ben size jumpscare'ını göstereceğim. Bunlarda tüm jumpscare'lar açık. Abi bu Red'in Red en babaları olduğu için en iyi jumpscare bence. Aşırı iyi jumpscare'lar. Onun dışında animatronics'lerimiz işte e, eski yeni, hani bu remaster sürümünü oynadık biz biliyorsunuz ki. Eskiden böyleymiş mesela. Şöyle çeviriyoruz. Tüm karakterlerin eski şekli böyle. Ve Red, aslında Red çok değişmiyormuş. Sadece renk farkı var ya. Ama oyun eskiden gerçekten çok şeymiş ya, böyle ne bileyim. Renkleri güzel değilmiş. Buradan Red'i bulacağız. Red'i bulduktan sonra, bu arada Red'de niye müzik kesiliyor acaba? Red'in yüzüne geldiğiniz zaman bir şeyler oluyormuş. Biraz bekleyeceğiz. Hatta ben buraları keserim büyük ihtimal çünkü <laughs> baya baya bir uzun sürecek büyük ihtimal. Çünkü her yüzüne yakınlaştırdığımız zaman olmuyor. Hatta bir kez çıkıp gir falan yapmamız lazım bazen. Evet, on iki oldu. on iki, on üç, iki, yedi, dokuz, üç, beş. Hadi bakalım. Kamera on üç. Of. Abi şaka mı bu? Evet. Az önce bir ekran geldi gördüğünüz gibi. Siz direkt, aslında bayağı uzun sürdü. Siz bir ekran gördünüz ve oldu. Ee, hadi bakalım. Custom Night'a girip hepsini yapalım. Evet, geldim. Ee, şu an o verilen sayıların hepsini girdim. Ve orada biliyorsunuz kamera on üç falan diyordu. Hazırsanız direkt geçelim. Evet, geldik. Arkadaşlar gerçekten gerçekten Shadow Candy ile şey yapacak mıyız acaba? Hadi bakalım.
Oha. Oha. Oğlum şaka mı lan bu? A Evet az önce direkt jumpscare'ımızı yedik ve aa, origami kedimiz falan geldi. Hadi bakalım. Şimdi incelediğime göre arkadaşlar bu bizim enerjimizi çalıyor geldiği zaman. İçeri girerse hem enerjimizi hem saati geri alıyor. Hem saatimizi hem enerjiyi. Ee, ama eğer bunu kapıda durdurursak bu sadece şarjımızı alıyor. Ve bunu geçersek çok epik olacak gerçekten. Ee, ve bu oyunda burada finaleceğiz. Bu arada kamera on üç açılmış ve burada ne var? Yani burada hiçbir şey yok. Hadi bakalım. Allah. Aynen. Bakın kamera on iki aldı. Şarjı da götürdü. Hadi bakalım. Şimdi nerede? Aha. Aha. Aha gönderdik. Evet. Saati alamadı ama saat zaten on iki idi. Şarjımız bayağı aldı onun dışında. Hadi bakalım devam. Aslında bu Night Vision'sız gözüküyor olması lazım. Yani Shadow olduğu için ben öyle düşünüyorum ama. Aha. Oğlum saati de geri aldı, şarjı da aldı ya. Neyse. Hadi bakalım. Aha. Evet lan. Oha, bazı kameralarda. Bazı kameralarda Night Vision'sız gözüküyor lan, oha. Hatta bak bir dakika. Size göstereceğim birazdan. Ama önce Night Vision'sız, aslında bu Night Vision açıkken gözükmüyor. Kapalıyken gördüm az önce. Ama acaba hangi aralıklarla oluyor? Hadi bakalım. Hadi Cindy, haydi kendi. Şimdi Shadow kendi gerçekten çok zorlayacak. Hani altıncı geceden bile zor. altıncı gecede Red vardı, bir de öyle düşün. Aha. Evet lan. Ha bu arada videonun başında söylemeyi unuttum. Bu origami kedilerini falan. Aha. Saati de aldı. Şaka mı? Origami kedimizi de aldı. Videonun başında söylemeyi unuttum. Origami kedilerini toplayınca saat de sanırım daha hızlı mı geçiyordu? Öyle bir şey vardı. Origami kedilerini de toplayacağız. Aha. Aha biri burada. Bakın. Oha saat iki oldu lan. Ya. Hayır ya. Saat bir oldu. Tamam güzel. Hala origami kedilerini toplamak bizim için en mantıklılarından. Aha. Hadi. Saat iki oldu. Güzel. Hadi bakalım. Arka, bu origami kedilerini toplamak ne kadar zor bir iş lan. Origami kedilerini toplamak biraz zor bir iş. Abi şaka mı bu? Saat geri bir oldu. Enerjiyi de aldı. Götürdü. Oğlum map'te niye hiçbir yerde origami kedisi yok bu arada? Niye lan? Bunlar nerede acaba? Hadi. Aha. Tamam saat iki oldu. Güzel.
Bence saat iki oldu ama biz yine de... Aha. Abi yine yetişemedim. Abi saati bir yaptı gene. Allah kahretsin. Abi oğlum nereden geleceğini göremiyorum ki. Gözükmüyor çünkü. Ve bu origami kedileri de zaten çok büyük olasılıkla çıkmıyor doğru düzgün bir yerlerden ve benim bunu bir yerden almam gerekiyor. Nerede lan? Az önce burada bir yerde gördüm sanki diyeceğim, geliyor. Bu geliyor. Oğlum nereye kaçtı lan bu? Daha doğrusu nereye gitti? Oğlum çok gerildim lan. <gasps> O Oha, ne oldu lan az önce? Oğlum çok korktum lan bir an. Abi bir de bu bazen Night Vision'da göz... Aha! Bak bu sefer gözüktü Night Vision'da. Şarjım yüzde yirmi ve saat on iki abi. Yine mi kaybettik? Şaka gibi. Bir origami kedisini bulmakta bu kadar zorlanmamalıydım ya. Ama nerede olabilir ki? Ben mi kaçırıyorum acaba? Ya da editte falan fark eder miyim? Hayır. Aha. Direkt aldı enerjimizin yarısını. Aynen. Yani zaten enerjimizin yarısını aldın artık. Gelmene gerek yok. yüzde on iki enerjim var. Aynen buraya da gelmedi. Direkt yüzde beş enerjimiz kalmışken kendimizi kapatalım. Direkt enerjimiz bitsin ya. Hadi görüşürüz o zaman. G G. Bir origami kedisi bulmakta bu kadar zorlanmamalıydım ama ya. Neyse. Yapacak bir şey yok. Of. Gelip ekranı falan bozuyor ya bir anda. Abi ben bile korkuyorum. Bu arada bu benim son denemem. Hani bunu da yapamazsak artık yapacak bir şey yok. Gerçekten yapacak bir şey yok. Çünkü çok zor. Yani gerçekten zor. Zaten ben daha önce bu bölümü geçen birini izlemedim. Hani belki vardır ama ben izlemedim. Ee, ama bu benim son denemem. İnşallah bunu da geçebiliriz. Abi şaka mı, saliseyle neredeyse basamadım. Elim gitmedi bir an ya. Neyse. Evet, origami kedisi büyük ihtimal bir kez, hani bir tane var, onu bulacağız. Ama nerede? Yani aldığı zaman geri de vermiyor abi. Nereye koymuş olabilir ki kediyi? Buralara bakalım. Aha. Yolladım lan. Helal bana. Aha. Aha. Ya yolladım. Tamam. Saat bir. Güzel. Güzel. yüzde elli sekiz şarjımız var ama ben yine bir şansımı deneyeceğim. Büyük ihtimal bu arada bu origami kedileri bir kez aldıktan sonra oluyor. Ya da bunu bir kez engelleyince falan mı geliyor acaba? Onu hala çözemedim. Onun dışında pek bir sıkıntı yok gibi.
Hayır. Hayır ya. Aa, neyse saat bir hala. Güzel. Ee, hemen origami kedisini bulalım. Oğlum baksana şunun tipine. Çok korkunç. Neyse origami kedimizi bulalım biz. Aha burada. Güzel, saat iki oldu ama yüzde kırk beş e, şarj bize pek yetmeyecek. Aha, origami kedisi. Gel. Saat iki oldu. Güzel. Bunu acaba böyle oynadığımız zaman falan saat daha mı hızlı geçiyor oğlum? Bu niye böyle acaba? <gasps> O, lan oğlum hiç şey olmadı ki. Oha. What the f... Neyse ağzımı bozduracaklar yine. Aha origami kedisi. Lan bir kez daha aldım, saat üç oldu. Hadi beyler. Tamam anladım. Demek ki bir tane olsa bile şey olmuyormuş. Güzel. Aha abi yolladım ama şaka mı ya? Şarjım üç ve büyük ihtimal dört olacak bu. Hadi bakalım. Hayır saat dört. dört hani dört kala kaybettik. Abi G G. Geldi bir yerden ama ben yine şarjımın bitmesini bekleyeceğim. Bir yerden gelirse bir kez kapıyı kapatıp şansımı. Ya bitti. G G. Hayır ya. <laughs> Abi. Evet, bugünlük benden bu kadar. Ee, Shadow Candy'yi de denedik, maalesef yapamadık. Çünkü gerçekten çok zordu. En azından bizim de bir rekorumuz oldu. Yani saat dörde kadar Shadow Candy'de yapabildik. Ee, bilmiyorum. Sanırım bu oyunun da sonuna geldik. Ee, neler görmek istiyorsanız hemen aşağıdaki hemen aşağıdan yorumlara gidip ne istediğinizi yazabilirsiniz. Ben ona göre video falan çekerim. Bugünlük benden bu kadar. Dediğim gibi altıncı geceyi e, geç yani altıncı geceyi yükleyemedim size ama yine geçtiğim arkadaşımın kanalı hemen aşağıdaki linklerde. Oyun linkini de aşağıdan bulabilirsiniz. Bir bölümün daha sonuna geldik. Hatta bölümde demeyeyim. Direkt oyunu bitirdik. E, bugünlük benden bu kadar. Hemen aşağı iki saniye ayırıp aşağı inin. iki saniye artık video bitti. Hemen aşağı inin. Bir like atıp bir de abone olun. Dediğim gibi benden bu kadar. Görüşmek üzere.